Bu çocuk sevgisini bence abartıyorlar biraz.
Keyifler?
Keyifler şu an üç.
<laughs> Onun üzerinden üç burası için çok iyi. Helal.
Sana çocuk doğum günleriyle ilgili bilmen gereken en önemli şeyi söyleyeyim mi?
Neymiş o?
Eğer çocuğun yoksa doğum günlerine asla gitme.
Ezgi'ye de söylemek ister misin bunu? Geliyorlar.
Kızım nereden buldun sen bunu? Yarın yokmuş gibi yakışıklı herif.
Ya Dani şuna bir şey söyle.
Allah ne diyeyim ki de o adam resmen haksız rekabet ya.
Devin için buraya bile geldiysen tamamdır. Al ayrını gör.
Tamam coşmayın hemen tamam.
Ezgi ben. Devin'in bu dünyadaki herkesten çok sevdiği en yakın arkadaşı.
Aslan.
Memnun oldum.
Ben de.
Kızımızın doğum gününde istediği kostümü bulamayıp onu krizden krize sokan kocam Dani.
Eyvallah. Nasılsın, iyi misin?
Bu da ailemizin vasat psikoloğu İlkay. Çok memnun oldum.
Ezgi Şov'da yine. Memnun oldum.
Eyvallah Aslan.
Abi yıldım, yıldım ya. Sabahtan beri İstanbul'da pelerin arıyorum. Vallahi yıldım ya.
Ay yeter bu arada çocukları çektiğimiz ya. Gelin biraz da biz sallayalım sosyal medyayı. Hadi toplanın.
Yaklaş, yaklaş.
Poz verin. Çekiyorum. Ay çok güzel oldu. Aa, bir dakika Aslan çıkmamış. Bir daha toplanın.
Yo yo ben bakabilir miyim müsaade edersen? Yo bence gayet iyi çıkmışsınız. Bozmayalım isterseniz, olur mu?
İyi.
Böyle kalabilir.
Ben hemen geliyorum, darlamayın sakın adamı.
Ee hocam nasıl tanıştınız?
Uçakta.
Niyetler ciddi mi yoksa öyle takılalım bakalım kafası mı?
Niyetler gayet iyi.
Sizin inşaat üzerineydi değil mi daha çok?
Ailesi sıkıntılıdır yalnız, tanıştırdım seni.
Efendim Yağmur, işim gücüm var, çabuk söyle ne oldu?
Para.
Yağmur daha geçen hayvan gibi para verdim sana.
Tamam ama işte o verdiğin paralara bir sıfır daha eklemen lazım. Malum alım gücü çok düştü.
Ulan sen içiyor musun bu saatte yoksa?
Yok artık sen benim günahımı almaya başladın ya. E, benim önümde köpüklü cappuccino'm duruyor. Ara istersen görüntülü ara. Görüntülü ara istersen gerçekten ama senin kardeşin sabahtan beri iş arıyor, benim canım çıktı. Sen bana ne diyorsun?
Tamam Yağmur kapatıyorum hadi hadi.
Ay, dur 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 dur. Dur ya niye kapatıyorsun? İş demişken bu bizim eniştemiz Aslan Soykan. Meşhur Volta'nın sahibiymiş. Hiç söylemiyorsun.
Ee ne olmuş Yağmur?
Ya işte diyorum ki bir konuşsan da böyle belki sahne falan bir şey ayarlar.
Yağmur benim sinirimi bozma, kapatıyorum.
Aa, ha, e, tamam ablacığım. Tamam. Tamam. Yaparız tabii. Hadi kapattım.
Yeri gelince tanışırlar bence.
Ne oldunuz? Yediniz iki dakikada adamı yediniz ya.
Yo yo, benden tek bir kelime bile alamadılar. Hatta senin bana evlenme teklif ettiğini bile söylemedim.
Ne?
Ne, ciddi mi bu?
Nasıl bir dakika?
Hadi.
Devin, bir dakika Devin şaka mı gerçek mi?
Güzel güzel, bunu hak etmiştim.
Bir dakika nasıl ya? Devin şaka mı gerçek mi?
Gerçek evet. Dün trafik ışıklarının altında evlenme teklif ettim kendisine.
Kızım bu şimdi mi söylüyor?
Ama
Çok tebrik ediyorum.
eyvallah, daha bitmedi. Müsaade edersen.
Oğlum evleniyoruz. Bir dakika ya, kafa bulmayın.
Hayır, müsaade edersen.
Sen mi evlilik çünkü ne alaka?
Ben daha karar vermedim bu arada.
Ya bir dakika. Ay inanamıyorum.
Ha öyle mi?
Orasına bakacağız.
Yani tabii hocam sen istediğin kadar bak hocam ama Devin aklına koyduysa geçmiş olsun diyelim ya.
Aynen. Arkadaşlar bu gece bunu acil kutluyoruz. Hazır annenler de burada. Çakarız çocuğu. Şu tiyatroya gitsek ya bugün işte ya. Hadi hadi.
Allah'ım taktı piyatraya ya. Aşkım sana yüz kere anlattım ya. Oraya tanıdık lazımmış, araya adam sokmak lazımmış. Olmuyor işte ya.
Ya ne varmış bu tiyatroda? Başka bir yere gidelim, ne var?
Arkadaş bir göremedik şu mekanı ya.
Ay illa gideceksin Ezgi yani. Hiçbir şeyden geri kalma.
Tamam. Tamam siz seçin, ben karışmıyorum.
Fiyatra tamam. Dört kişilik rezervasyonumuz hazır.
Yuh! Hangi ara hazır?
Mekanın sahibi bizim ahbabımız olur. O yüzden kolay oldu biraz.
Dört kişilik mi? Sen?
Nasıl yani? Bir dakika ya, bu gece sizi kutlamaya çıkıyoruz. Sensiz mi kutlayacağız?
Ben sizden müsaade istesem, yani yoğun bir gün geçirdim.
Yok güzel enişteciğim, sen onu unut.
O...
Bu gece bizimsin. Gidiyoruz.
Yok, tamam.
Ne oldu ona ya?
Bir şey yok, bir şey yok. İyi misin?
Şu an daha iyi.
Arkadaşlarımı sevdin mi?
Ezgi ile Dani on numaralar.
İlkay?
Üç, dört. Bakalım onlar beni sevdiler mi? Onlara sormak lazım.
Severler, severler. Sadece yani sosyal medya kullanmıyor olman çok büyük bir dedikodu malzemesi. E, inşallah dolandırıcı falan çıkmazsın. <laughs> Ya bu arada annem bile sosyal medya kullanıyor. Sen nasıl kullanmıyorsun?
Annem seni takip mi ediyor?
Hem de nasıl? Bütün fotoğraflarımı beğenmiş. En sıkı takipçim.
İyi değilsin sen. Ben senin neşeni yerine getirecek bir şey biliyorum.
Ne yapacaksın?
Şimdi sen bana sevdiğin bir şarkıyı söyleyeceksin. Ya da dur, ben bir şansımı deneyeceğim. Geliyorum.
Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya
Ya canını kim sıktıysa gidip indirek mi? Ne yapak?
Sen var ya berbat bir insansın biliyorsun değil mi?
<laughs> Biliyorum. Ama sen de bu yüzden bayılıyorsun bana. Hı?
Çapayı, vur çapayı, çapayı, vur kazmayı, kazmayı, vur kazmayı, kazmayı. Yar başına bağlamış, yar başına bağlamış, o yalıda ipek yazmayı,
Ne oldu? Aslan çıkalım mı? Aslan. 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 Aslan.
Aslan. Aslan.
Devin. Hadi canım gidelim. Hadi gel. Ben eşyaları al. Hadi canım. Hadi gel. Bir şey yok gel.
Devin, biz gidiyoruz.
Neredesiniz siz? Tamam, başında durun. Eve göndermeyin sakın. Leyla ve çocuklar sakın görmesin. Tamam.
Aslan.
Devin git buradan.
Aslan. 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 Tamam buradayım ben. Kan ter içinde kalmışsın. Hastaneye gidelim mi lütfen?
İstemiyorum.
Aslan. Canım ne yapabilirim senin için söyle. Söyle canım.
Bak, isteyerek yapmadım tamam mı? Senden özür dilerim. Beni affet. Beni bırakma.
Merak etme.
Bir daha seni asla hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Sakın bana tutamayacağın sözler verme. Ben her şeyi bilerek seninle beraberim Aslan. Seni, aileni bilerek geldim sana ben. Şimdi sana burada terapi verecek değilim. Ahlak dersi verecek hiç değilim. Hatta yani emin ol bazen birilerinin dayak yemesi gerektiğini de düşünüyorum bu arada. Ama şuna daha fazla emin ol ki ablanın aldatılması ablanın sorunu. Seni zerre kadar ilgilendirmez. Zaten o da biliyordur. Merak etme. Hatta sen de biliyorsundur. Zaten sinirlendiğin şey ablanın aldatılması değil ki. Herkesin gözü önünde yaşanması. Ailemizin itibarını böyle ulu orta bu şekilde davranarak nasıl beş paralık eder diye düşünüyorsun.
Ama Aslan kimsenin itibarı bir başkasının yaptığıyla beş paralık olmaz. Tolga'nın ablanı aldatması onu beş paralık eder. Senin onu öldüresiye dövmen de seni beş paralık eder.
Vay arkadaş. Öyle ölümem füze atsaydın değil mi?
<laughs> Nasılmış adamın durumu?
Yaşayacak kadar işte. O da ona fazla bile. Sana yıkılmayacağımı garantisini veremem bak bir kere daha. Ama seni kendimden ve ailemden koruyacağımın garantisini her ne pahasına olursa olsun veririm. Ben seni kendimden koruyacak kadar sana aşığım.
Bir kamyon aldı arkasına hazır bari bunları boşa gitmesin.
Ya vay. Fırlama ya. Sana bir soru.
Hı.
Aşağıdaki camdan ne istedin? Ne günah vardı ki onun?
Sus artık, uyu bakayım sen hadi.
Ho, masaya bak.
Günaydın.
Günaydın. Mükemmel bir kuş sütü eksik orada. Hemen hemen on numara. Eline sağlık.
Yani seninki kadar iyi olmasa da.
Hmm, yok yok mütevazılık etme. On numara.
Hadi evlenelim.
Akşam görüşürüz.
Görüşürüz. Ne oldu?
Hiç. Müstakbel karıma bakıyorum. Devin Soykan. Harika. Vallahi harika.
Devin Akın Soykan olacak o ama.